Nih, jadi ini sungainya.
Evet arkadaşlar, günaydın Palembang'dan selamlar. Bugün Kayabung şehrine gideceğiz. Evet, şu anda arabamız hazır. Kayınpederi bekliyoruz. Evet, şöyle bakalım. Evet, hazırlandık. Şu anda yola çıkacağız arkadaşlar. İnşallah orada güzel görüntüler çekeceğiz. Bir gezi turumuz olacak. Bakalım. Haydi. Evet, şu an yola çıktık. Evet, aracımızı Papa kullanıyor. Mobil driving.
Mama ni juga yang kau nyuting Papa bae.
Evet.
Tadi ke mama juga.
Iya.
Evet, arkada bayanlar. Eşim. Evet, Yusuf, Faiza.
Halo guys.
Kayabung şehrine gidiyoruz.
Hai, assalamualaikum.
Hai, assalamualaikum.
Merhaba.
Merhaba. Kayabung şehrine geldik. Evet. Arkamızda büyük bir nehir var.
We are, yeah.
Evet. Şu anda güzel bir hava. Sabah şu an saat 9.30 suları. Evet. Şu tarafları çeker misin?
Dan Hamzah Ali House.
Evet. Hamza Ali'nin evi Şurası.
Yuk, apa? Terus kita mau ke tempat Hamzah Ali. Tempatnya langsung sedepanan sama pinggir sungai ini, guys. Nih, jadi ini sungainya dan ini rumahnya. Hai, Tante.
Kondangan juga kau?
Ah?
Kondangan juga?
Heeh. Iya, kondangan. Apa nih? Banyak nih rumah dibeli ya. Cak nak sedekah, <laughs> pakai konsumsi dia.
You makan ya.
Nak makan nasi dak, Bang? Cai.
Di pisang ni nak.
Pak Iza. Dek, suapin dek Pak Iza dek, dikit dek.
Dia galak daging ni.
Kagek siang galaknya. <laughs> Kan pagi makan itu dulu.
Evet arkadaşlar, eve geldik, şu anda yemek yiyoruz. Evet, çay içiyoruz. Burada kekler var. Kakaolu makolu. Burada nasi var, pilav.
Potong-potongin.
Soslu pilav, değişik et yemeği.
Nah, kucing tuh.
Kucing de, kedi de buraya oturmuş sanki yiyecekmiş gibi. İn aşağı. İn. İn. İn lan. İn aşağı. İn aşağı, in.
No, no.
İn, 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 in. İn, kedi, in. İnsen aşağıya. No, no, no.
No, Inanca.
Kapat, kapat.
Kagek kulaporkan ya, Yusuf.
No, Inanca ya.
Kau megang kucing, adek kau dak tertib.
Kucing in, in aşağı.
No, no, Inanca.
Yusuf, indirsen aşağıya. Yusuf. No, no deyip durma, indir kucing. Pisi, pisi. Kotor, kotor.
Ini kotor.
Kotor lan, kotor.
Kotor apa, Dek?
Kotor. İn aşağı, in. Ha, indir.
Turun ke.
İn. Papa oturuyor. Papa makan.
Nah, galak apa?
Ha, evet. Hamza Ali. Video.
Very good.
Very good.
Yes.
Your rumah bagus. Maşallah.
Masya Allah.
Evet.
Nah, Dek, Dek, Dek.
Wih, galak dia makan brownies ini si Pak Iza, Pak. Dia sampai main juga dengan makan.
Dah kan ke WC. Apa banyak WC? Uji lah.
Apa?
Undila. Ada dah. Hah?
Undila di rumah makan itu.
kan jualan
Ya, lintas anu, tol.
Kedi seni yiyecek.
Kamu mampir makan?
Emak. Ini ngopi juga. Baik, sama masalah.
Evet arkadaşlar. Şu anda düğüne geldik. Evet, ana caddenin üzerinde. Evet, herkes düğün salonuna doğru gidiyor. Bakalım.
Silakan naik pentas.
Beklemeye geçtik. Güzel bir ev var burada. Evet. Güzel bir eve geldik.
Iya, udah tahu tante digigit apa.
Evet, şu anda ilerliyoruz düğün evine. Bayağı bir kalabalık gözüküyor. Evet. Giriş yeri. Evet. Selamünaleyküm. Evet.
Halo, Mister Ali, how are you? Are you okay? Kali bertemu. You know me? Family.
Ya, terima kasih Ibu Ana belum siap. Di sini masih tetap di pihak desa atau
Şu anda düğün giriş yerine geldik.
Ibu-ibu yang wakil dari pihak
Bayağı bir kalabalık, inanılmaz kalabalık var.
Dari pihak desa.
Evet.
Silakan untuk menyumbangkan lagu saya ini, Ibu-ibu. Iya, untuk menghibur kita pagi ini.
Burada beklemeye aldılar bizi. Buraya ismimizi yazdıracağız ve zarfımızı atıyoruz. İçi dolu para.
Ayo, Mary, omongan.
Evet. Para dolu için zarfımızı attık. Buraya isim soy isim yazılıyor. Evet. Bu hanımefendiler bizi karşılıyor.
Dalam mama bikin ya.
YouTube? Ya, ya. <laughs> Evet. Your name?
Ini sudah dibuat Donayasin.
Evet. Müzik başladı.
Amca, amca, amca.
Salim. Saya dari
Şu
anda tüm düğün bitti. Yemek zamanı. Şu anda yemeğe kalmadık. Dışarı sıcak olduğu için.
Evet, düğünden ayrılıyoruz. Mutlu mesut olsun Akif ve Dillana. Evet. Kayabung'dan geleneksel düğün arkadaşlar. Evet, etraftaki evler böyle. Evet, burada bir restoran, açık alan restoran. Evet. Güzel bir ev var burada. Orayı çekeceğim size. Evet, şu anda <clears throat> bahçesi. Evet. Hava çok sıcak bu arada. Dışarıda durulacak gibi değil. Evet. Saraya geldik. Beyaz Saray.
Hi guys. Now we are going to Mama cousin.
Evet. Bizim mamanın kuzenin.
Çok big. Aşkım, video big.
Evet.
Çok big.
<laughs> Çok büyük diyor. Burada tarih atılmış 2005 8. ay 2 ikisinde yapılmış herhalde. Evet, evin bahçesi. Burada şadırvan var. Şadırvan mı ki? Değilmiş. Yok. Ha, burada oturma şeyi. Evet. Kamelya. Seramikten şadırvan gibi yapmışlar böyle. Etrafında su var. Arka taraf garaj oluyor. İçeriye doğru gireceğiz bakalım. Bayanlar var. No, no, no. Burada coconut ağaçları ve çam. Evet. Burada, evet, çam ağacını gördük arkadaşlar. Demek ki burada da oluyormuş. Evet. Şu anda evin girişini yapıyoruz. Ayakkabılarımızı çıkardık. Şöyle dışarıdan. Sanki ben bu eve gelmiş gibi hatırlıyorum ama. Evet. Hello. Evet. Video, video, YouTube video. Evet, bizi hoş geldik karşıladılar. Hello.
Foto. Evet. Bu bayan çok kendini göstermeyi çok istiyor. Foto. Evet, şu anda fotoğraf çekimi yaptık. Evet. Gelin, gelin. <laughs> YouTube popüler. <laughs> Your name? Nama.
My name is Lina.
Is Lina, okay. Iskarika. <laughs> Evet.
Ini YouTuber, ini antik.
Evet. Çok eğlenceli bir kadınlara benziyor bunlar. Kendilerini göstermeyi çok seviyorlar. Evet. Evet. Evin diğer tarafını gösteriyorum. Evet, burada çini seramikler ve maşallah ev bayağı bir büyük. Dekorasyon. Evet. Burada bir güzel bir çeşmeli bir şeyler var. Seramikler. Arkadaş. Evet. Evet, daday. Daday. Makasih, makasih. Evet. Maşallah. Kadınlar çok meraklı video çektirmeye. Bizi çek dedi. Biz de çektik, kırmadık. Çok bağırıyorlar. Çok gülüyorlar. Hai. Makasih. Evet. Burada ikinci kat. Evet. Ev bayağı bir büyük. Evet, burada yemek yeniliyor, oturuluyor, dinleniyor. Evet. Full full. Nanti, nanti. Evet. Burada evet. Kerupuk var. This Risol.
Risol, risol. Like Like pie.
Pempek. This Pie.
Pie. Lengkeng.
Lengkeng, üzüm.
Take one, take one.
Evet, burada yemekler var.
Ha? Pempek.
Taiwan, Taiwan.
Tayvan'mış. Çorba. Evet, şöyle gösteriyoruz. Burada çorba sosları, maydanoz, sarımsak sosu. Bu da kızartılmış soğan. Kaşık, çatal. Burada içecekler var. This
Jus apa nih?
Right.
Sirsak kali ya.
Evet, içecekler var. Evet, beyler, beyler de geldi şu anda evin. Okey.
In the back there is a fish. Fish. Ikan, ikan.
Belakang belakang. Evet, bu ablamızı çektik. Diğer bölümüne geçtik. Ev çok büyük arkadaşlar. Evet, burada yemekler yeniliyor, dinleniliyor. Hello. Hello. Evet, bunu da çekelim. Bu teyzemizi de çekelim. Evet. Evin dış bahçesine geçiyoruz şu an. Evet. Güzel bir manzarası var evin maşallah. Evet. Hello. Evet, abimiz burada yemek yiyor. Evet.
Itu banyak ikan.
Ya. Evet. Burada büyük balıklar var. Ikan makan.
Ikan makan.
Oo. Balıklar yenilebiliyormuş. Burada hem besleyip yiyebiliyormuş. Balıklar bayağı bir büyük, rengarenk. Evet, burada evet, ilginç. Güzel bir tasarım yapılmış arkadaşlar. Burada evet oturuyorsunuz. Evet. Güzel bir tasarım yapılmış. Evin dışı tasarım güzel. Diğer tarafta da bir ev var. Birleşiyor. Evet, buradan bir köprü yapılmış. Diğer tarafa da geçeceğiz şöyle. Evet. Diğer tarafta çamaşır makinesi, mutfak var.
Iya.
Evet.
From Turkey.
From Turkey. Saya dari Turki.
Dari Turki.
Ya.
Istri orang Indonesia.
Ya, Indonesia.
Masih family kita.
Ya. Evet. Burada da bir mutfak var. Amerikan tarzı.
Evet. Wah. Adamın bıyıkları enteresan. Sini, sini. Halo. Minum, minum. Evet, bu içecekten istiyorum. Hemen bana da.
This or this?
Bundan, bundan, this bundan. Evet, şu anda evi gezdik. Bayağı büyük maşallah. Güzel bir tasarım yapılmış. Evet, şu anda dışarıyı gösteriyorum. Evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
Nasi minyak, rice.
Nasi.
This is sop.
Open.
Sop, sop. This is beef. Beef, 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 chicken.
Ayam.
Sana, sana. Ini apa sih ini? Crispy.
Crispy.
This is fish. Fish. Nah, this is gado-gado.
Gado-gado salad.
Salad. This is fruit. Fruit.
Kerupuk.
Kerupuk.
Lomba senam kreasi mendapatkan
Şu anda başka bir düğün evinin yeriymiş. Burada da yemek veriliyor. Evet. İnsanlar burada toplandı. Yemek saatini bekliyorlar. Evet. Burada da 06 numaralı yere kurmuşlar stand. Evet arkadaşlar.
Okay guys, we are going back home. Nyam, nyam. Thank you Hamzah Ali and Hala Tante Gaya. Nah, ini nah. Makasih ya Om, thank you. Tasyakarun ederim. Dikasih Tante Gaya. Lemak pempeknya ikan. Video. Nah, depan sini guys, langsung guys rumahnya guys. Thank you. Teh. Tante, makasih ya. Salim dulu. Thank you.
Tante, Cak.
Oh, jadilah pulo. Nah, ini nah bukti nah, Op. Main HP terus.
Nanti, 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 nanti. Yo, yo, me sleep. No, no, no sleep.